Pandemi gölgesinde yaklaşan Kurban Bayramı için Samsun Valiliği de bir dizi önlemler aldı. Samsun İl Umumi Hıfzıssıhha Kurulu bayram sırasında alınacak önlemlerle ilgili karar yayınladı.
Samsun İl Umumi Hıfzıssıhha Kurulu, Kurban Bayramı sırasında özellikle kurban satış yerlerinde oluşabilecek yoğunluk, kalabalıkların Covid-19 salgını sürecinde halk sağlığı açısından oluşturabileceği riskleri yönetebilmek amacıyla alınacak önlemlerle ilgili karar yayınladı. Alınan kararlarda hayvan pazarlarının Sağlık Bakanlığı Bilimsel Danışma Kurulu'nun hazırladığı Salgın Yönetimi ve Çalışma Rehberinde belirtilen 54. Kurban Bayramı ve öncesinde hayvan satış yerlerinde alınması gereken önlemler başlığı altındaki sağlık kurallarına uyulmasında gerekli titizliğin gösterilmesine, belirlenen kurban kesim yerlerinin günlük kesim kapasitesi bilgisinin 20 Temmuz 2020 tarihine kadar çeşitli iletişim kanalları kullanılarak kamuoyuna duyurulmasına, kurban kesim yeri olarak belirlenen yerlerin işletmecilerin ya da sorumluların kurban kesilecek her bir gün için oluşturacakları randevulu kesim bilgisini içeren listeyi kurban kesim yerinin girişinde ve görülebilecek şekilde asmasına, kesim yerlerinde kesim yaptırmak isteyen kişilerin taleplerinin mümkün olduğunca bayramın 3 gününe eşit sayıda randevu verilecek şekilde planlanmasına, gelecek kişi sayısının mümkün olduğunca az olmasını sağlamak amacıyla hisse sahipleri dışında kimsenin kurban kesim yerlerine gitmemesinin sağlanmasına, her kurban için hisse başına parçalama işinin görevlendirilen kasap ya da kurban kesim görevlileri tarafından yapılmasına, kurban kesim yeri olarak belirlenen yerler dışında çevre ve görüntü kirliliğine neden olacak şekilde yol kenarları, park ve bahçeler, dere yatakları gibi yerlerde kurban kesilmesine kesinlikle müsaade edilmemesi gibi başlıklar yer aldı. Alınan kararlara uymayan vatandaşlara Umumi Hıfzıssıhha Kanunu'nun 282. maddesi gereğince idari para cezası verilmesi başta olmak üzere aykırılığın durumuna göre kanunun ilgili maddeleri gereğince işlem yapılacağı da söylendi.